Kocaeli'nde yaşayanlar, Kasım iki bin yirmi beş namaz saatleri güncel listesi tam da burada. Sabah, öğle, akşam, yatsı hepsi en yeni haliyle senin için hazır. Kocaeli gibi büyük ve hareketli bir şehirde namaz saatlerini kaçırmak çok kolay olabiliyor, değil mi? Ama artık bu video sayesinde güncel saatlere anında ulaşabileceksin. on dokuz Kasım'a bakalım hemen. İmsak altı on altı, güneş yedi kırk beş, öğle on iki elli bir, ikindi on beş yirmi üç, akşam on yedi kırk yedi ve yatsı da on dokuz on. Ayın yirmisi yani yirmi Kasım'daysa imsak altı on yedi, güneş yedi kırk altı, diğer vakitler çok az değişiyor. Öğle yine on iki elli bir, ikindi on beş yirmi üçten on beş yirmi ikiye düşüyor. Akşam ve yatsı da birer dakika geriye geliyor. Akşam on yedi kırk altı, yatsı on dokuz sıfır dokuz. Bu ufak tefek değişiklikler bazen insanı şaşırtabiliyor. Mesela ayın yirmi beşinci gününe yani yirmi beş Kasım'a geldiğimizde imsak altı yirmi ikiye yükseliyor. Öğle on iki elli ikide, akşam on yedi kırk üç, yatsı ise on dokuz sıfır yedi. Gördüğün gibi imsak vakti her gün yavaş yavaş geçleşiyor. Bu da demek oluyor ki sabah uyanmak için her gün bir tık daha fazla zamanın oluyor. Ama akşam ve yatsı vakitleri de erkene çekildiği için özellikle akşam namazını kıldıktan sonra kalan süre kısalıyor. Ay sonuna otuz Kasım'a baktığımızda imsak altı yirmi yedi, güneş yedi elli yedi, öğle on iki elli dört, ikindi on beş on dokuz, akşam on yedi kırk bir, yatsı ise on dokuz sıfır altı. İkindi namazının ay boyunca on beş yirmi dörtten on beş on dokuza kadar beş dakikalık bir düşüş gösterdiğini fark ettin mi? Özellikle iş yerindeysen bu küçük kaymalar seni etkileyebilir. O yüzden bu listeyi telefonuna kaydetmeyi unutma. Kocaeli'nin bu soğuk günlerinde ibadetlerini tam vaktinde ve iç huzuruyla yerine getirmen için bu bilgiler altın değerinde. Her şeyden önemlisi bu saatler Diyanet'in kesin verileridir. Yani güvenilirliği tam. Namazlarını kaçırma.